Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile Lite oynayacağız. Hiç kasmıyor değil mi? Önceden PUBG Mobile oynamıştım. Oyun bir anda dondu. Tam ben Kar 98 Kar 98'i almışım. Oyun tam dışını aldım. Oyun dondu. Öyle saçma bir şey gören yoktur herhalde. Üfledim, farklı yerlere gitti. <laughs> Aklıma çok güzel bir şey geldi. Sandık açacağım. Maskeyi zaten kaliteli PUBG sandığı mıydı? Evet. Maskeyi bundan çıkardım. Bir de şundan çıkartabilirsem efsane olur. Hadi bakalım. Ben bunu severim. Olur. Olur kardeşim. Üstümü değiştireyim hemen. Bir sürü üstüm var. Bazen hediye olarak gönderebilirim belki. Uf, çok havalı olmadım ya. <laughs> Aslında bunu mu giysem? Evet, bence bunu giyeyim. Allah. Bir şey yüklendi. Arkadaşlar sizi bekletiyorum. Üzgünüm ama buradaki arkadaşlar PUBG Mobile Lite efsanevi bir oyundur. Kim oynamak istemez bu oyunu? Size söyleyeyim. Kim istemez? El alemin çocuğu valla. Kesinlikle reklam çıkacak. Yok, çıkmadı. Ama ses sireni şeyi. Oyuna başlamadan önce envanterde tabii ki ne var ya? Neyse. Şu arkadaşımız ben FNAF Enart. İkisi birleşik. FNAF'ın F'si küçük. Hadi oyuna başlayalım. Ve neden Lite oynuyorum derseniz mobile daha kasıyor yani. Dediğim gibi tam Kar 98'in için aldım, oyun kastı. Bir daha açılmadı. O yüzden Lite daha güzel geliyor. Ve artık eğlence modlarından çıktım. İki kişiyle oynuyorum. Bir adam hoparlör açıp küfür. Neyse. Bu ekranda tartışmalar olabilir mi sizce? Çok konuştum. Arkadaşlar bu arada siz de video like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ama tam bu arada dedim ya, video bitince de yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz yani. Allah. Hayır.
Allah. Bak ya sana bir bombayı Allah. Goodbye. Goodbye sana şöyle. Abo goodbye kaçtı, goodbye kaçtı, goodbye kaçıyor. <laughs> Sarı ve yeşil birleşim oldu. <laughs> Like, takip etmek istemiyorum ya seni. Ben video çekiyorum arkadaşım. Adam konuşur mu? Ben video çekiyorum. İngilizce nasıl söylenir? Hemen yorumlara yazmayı unutmayın. Benim İngilizcem bayağı düşük değil aslında. 4 tane çıkartma aldım hocadan. İngilizcem sayesinde. Mükemmel İngilizcem. <laughs> Aa, baba, benim yanıma gelecekti, kaçtı. Hayır. Hayır. Tavana düşeceğim. Tavana dın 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 dın. <gasps> Canım gitti işte. Kanamam var mı? Oyunda kanama var mı? O iyi, iyi, iyi. İyi, çok güzel şeyler var. Çıktım ya. Kapat kapıyı. Kimse girdiğimi anlamasın. <laughs> Wow. Ana bu mermi bunun değil mi? Şşş, sessiz olun. Abo. Takıldım. AKM yes. <gasps> Hemen al. Bakayım şimdi burada neler var? Burada neler var? Burada neler var? Thompson var. Yok ya, Thompson'ı ben sevmiyorum. Bakayım. Scarlet. Scarlet ile değişirim kardeşim. Ama dersin ama değişirim. Aşağı in aşağı. Yok lan yukarıya çık. Aa, ateş ediyor baba baba. Kim ateş ediyor lan? Ha bizimki de buradaymış ya. Ana yerde neler var bak. UMP. Bir dakika hangisini alayım? Scarlet'i bırakıp UMP'yi alacağım. Kardeşim bırak ya. Kendi başına savaşamaz mısın? <gasps> Ölmedim. UMP'nin mermisi el bombası iyi. Üf, kardeş ben şu an kendimi güçlendirmekle uğraşıyorum. Ben falan deme bana. UMP varmış iki. Ben UMP'yi almamış mıydım?
120'den 90'a düştü. Scarlet'in kaç mermisi var? Scarlet ile oynayalım. Ya kapa çeneni. <laughs> Allah. Bekle şöyle şöyle sıkalım. Tamam. 0 leş 45 kalan. Ben kendimle iyi oynuyorum. Ayağım çıplak değil mi? Evet. Ayağımın herhangi bir şey batarsa çığlık atacağım. Kimle savaşıyorsun? Kimle? Kimle savaşıyorsun? Nerede lan? Hı? Oha, ta orada mı? Bip. Kendime bandaj kullanayım, bekle. Dit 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 dit. Tamam. Sen buraya girdin mi kardeş? Girmemiş herhalde. İyi o zaman. Oo, X3'lük dürbün. X3'lük dürbünü buna takarım. X2'lik dürbünü buna takarım. Uhu. Aslında X3'lük dürbün ne bileyim. Allah Allah Allah. Şunu kullanayım. Evet, kullanayım. Hiçbir insan var mı? Yok, iyi o zaman yürü. Allah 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 Allah. Aha. Kardeş ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Anam. Anam. Bir yerden mermi yiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ah. İyi olmuş sana da. Aba. Neden öldürmüyorsun? Allah. Öleceğim vallahi ya. İlk yardım kit kullanacağım. Kimse yok değil mi ya? Burası adam kaynıyor. Lan. Vallahi yanından gideceğim he. Ne diyorsun? Ya işte. Kardeşim adamları gördün mü vuracaksın. Ben bir adamı vurmuşum. Sıfır leşim var. Şşş, dur, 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 dur. Kimse var mı? Yoksa ben dalıyorum. Ya.
Kardeşim ben sana yine yardım etmeyeceğim. Sen boşuna uğraşma. Şşş, dur, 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 dur. Kutu boşsa boşuna geldim ama en azından gidiyorum. Cesaretim var yani. Gerçek hayatta böyle bir şey olur muydu bilmem. Şşş, bakayım, kutu boş. Kaçlık dürbün aldım ben? 8'lik dürbün mü? Oha! Oha bir dakika. Yerdekilere her türlü bak da. Kutu? Hala RPG var. İyi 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 iyi. 8'lik 8'lik dürbün ne ya? İçinden gizli çıksaydı da şurada saklanırdım ama olsun. Buraları kontrol edin yani. Adamlar falan olabilir. Şöyle şöyle dürbünle bakın yani. Güzel dürbününüz varsa. Bana acil Kar 98 lazım. Bu arada adam var mı? 8'lik dürbünü ilk defa görüyorum bu arada. Koş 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 koş. Goodbye. Allah. Şuradan gitsem. Nasıl olur ha? Ha, ben direkt böyle eve gireceğim ya. Evet, Kar 98. Hadi ya. Kar 98 arıyorum. Flash bombası. Kendi kendime flash bombasını atarım. <laughs> Hadi Thompson. Hadi ya. SKS. Bir dakika bir şeye bakacağım. 8'lik dürbün takılır mı? Aha. Vallahi de takıldı. Hakeme üzgünüm. Skala yerine senin alsam. En azından bir sniper'ım oldu. Bir de burada Kar 98'i buluyormuş. Of. M4A1, M4A1 iyidir ama ben şimdilik... Şu bakayım kimse var mı? Aa! Ha? Düş. Şu an alan daralırsa ben gittim.
Sanki bir ses geldi. Olsun ben... Allah! Ha, ben sıkıyormuşum. Üf, direkt hızlı gide bastırıyorsun ama sen de ya. Oha! Vallahi de billahi de düşman. Hayır ya, bu değil. Şu headshot. He, gördün mü? SKS mi? Ha doğru. Boom. Boom get get bul. Boom get get bul. Boom get get bul. Tamam arkadaşlar, ben silahımı aldım. Gidiyorum. Adam kaçamaz zaten ya. Yazık oldu. Gel buraya. Kaçma. <laughs> Ben yakalarım. Adam kar 98 var mı? Yok. Bir adam da kar 98 bulmuştum. İnanır mısınız? Şşş, kimse yok değil mi? Aa! Bizimkini gördüm, çok korktum. Nerede? Hadi sen uğraşma, ben sıkarım. Ben öldürdüm. <laughs> Peki. Abo. Bak o ya, yine mi sen? Bak öldün işte. Şu kardeş, ben şuradakine gidiyorum. Adam da kar 98. Ne ya? Kar 98'i bırak. Bekle, kutu alacağım. O hiç hasar görmemişi var. Pala. Palayı alırım. Bir kere Pala benim kardeşimdir. Ulan oyun alanı. Üf ya. Hem dümdüz gitmem lazım. Oyun alanı bitti. Artık ben bittim dost. Yeni bir şarkı uyduralım. Kanalımız için. Bir alana gidek. Ben alana gidene kadar videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben geri döndüm. <sighs> Özel yeteneklerimle beraber. Ben arkadaşımın yanına gideceğim. Bu sefer de arkadaşımın yanına gideceğim. <laughs> Birkaç kere sıktım, şimdi düşman olduğunu. <gasps> Bir dakika, bir dakika. Kardeş sen kiminle uğraşıyorsun? Bir dakika, hala bana sıkan var.
Heh? Adamda tava varmış. Bak bak. Ha, neden sıkarsınız? Bak ölüyorsunuz. Bana sıkmayın kardeşler. Bana sıkan kanalımın abonesi olsa bile affetmem yani. GG. Tamam, yeni yere gideceğiz şimdi. Tava her zaman iyidir. Sakın unutmayın. Nasıl iyi? Birinci miyiz? Winner winner chicken dinner. Winner winner chicken dinner. Winner winner chicken dinner. Ben PUBG Mobile'ı mı yükledim? Neredesin? Neredesin ya? Neredesin? Gel buraya. Aha vurdum. Vurdum ne? Gel. Neyse, hemen seninle arkadaş olalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün PUBG Mobile Lite oynama şeklimiz de böyleydi. Çok güzel oynadık herhalde. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Videoya like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.